Arkadaşlar bugünkü konumuz birinci dereceden denklemler. Ee, birinci dereceden denklem dediğimiz şey ax artı b biçimindeki eşitliklerdir. Birinci dereceden olduğunu biz x'in üzerindeki birden anlıyoruz. Bu bir yazılmaz ama yazılmadığı zaman direkt bir diye kabul ediyoruz. Ee, burada a katsayısı sıfıra eşit olmayacak. A ve B e, reel sayılardan herhangi bir şey olabilir ama a kesinlikle sıfıra eşit olmuyor. Çünkü sıfıra eşit olduğu zaman x bilinmeyeni ortadan kalkar. Burada sadece bilinmeyen şey x'tir. Yani bizim denklemimizin kökü x'tir. Soruda bize a ve b değerlerini vermek zorundadır. Ee, ax artı b eşittir sıfır biçimindeki eşitliklere biz x'e bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Sorumuza bakalım şimdi. Burada çarpmanın dağılma özelliği. Eksi üç ile x'i çarptığımız zaman eksi üç x. Eksi üç ile eksi dördü çarptığımız zaman eksi çarpı eksi artı olur. Artı on iki artı beşimiz var. Eşitmiş. Bunu da dağıtıyoruz. iki x artı iki eksi on diyor. üç x var. Ee, şu üç x'i karşı tarafa artı diye atalım. Şurası beş x olur. Ee, on iki on yedidir burası. on yedi. Şurası da eksi sekizdir. Eksi sekizi de biz karşı tarafa atalım. Artı diye geçer. yirmi beş olur. beş x eşittir yirmi beş. Her tarafı beşe bölüyoruz. Buradan x dediğimiz şey arkadaşlar beş olur. Sorumuzun cevabı, yani çözüm kümemiz beştir. Devam ediyoruz. Ax artı b eşittir cx artı d denkleminde biz üç şekil e, inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Mesela A ve C birbirine eşitse çözüm kümesi bir elemanlıdır. Örnekte belirtmişiz. A ve C birbirine eşitse çözüm kümemiz tek elemanlıdır. Yapalım mesela bu örneği. Şu dört x'i karşı tarafa eksi dört x diye attığımız zaman, şu yediyi de karşı tarafa eksi yedi diye attığımız zaman arkadaşlar beş x eksi dört x eşittir üç eksi yedi olur. Buradan da x dediğimiz şey eksi dört çıkar. İkinci inceleme şeklimiz A ve C eşit, A ve C eşit, B ile D eşit değilse çözüm kümesi boş kümedir. Mesela A ve C eşit, B ve D eşit değildir. Ee, arkadaşlar bu üç x, bu üç x, bunu karşı tarafa eksi diye attığımız zaman üç x eksi üç x eşittir. Şu biri de buraya eksi diye attığımız zaman dört eksi bir olur. Yani sıfır eşittir üç gibi bir <clears throat> ifade çıkar. Böyle bir şey de mümkün değildir. O yüzden çözüm kümemiz kesinlikle boş kümedir.
Üçüncü inceleme e, metodumuz ise A ve C birbirine eşit, B ve D de birbirine eşitse çözüm kümesi arkadaşlar e, reel sayıların hepsidir. Mesela A ve C birbirine eşit, B ve D de birbirine eşit. Zaten bunlar iki tane eşit denklemdir. X'e hangi değeri verirsek verelim eşitlik kesinlikle bozulmayacaktır. <clears throat> Denklemin çözüm kümesi reel sayılar olduğuna göre A'nın pozitif değeri nedir diye sormuş bize. Ee, burada neydi arkadaşlar? Çözüm kümesinin reel sayılar olabilmesi için ax artı b eşittir cx artı d gibi iki tane denklemimiz olsun. Burada a ve c, a eşittir c, b eşittir d olmak zorundaydı. Ee, b dediğimiz şey bu, d dediğimiz şey bu. Bunlar zaten birbirine eşit. Burada a dediğimiz şey yedidir. Yani yedi eşittir. C dediğimiz şey ise a kare eksi ikidir arkadaşlar. Çünkü burayı x parantezine aldığımız zaman, tamam mı? A kare eksi iki olur. Bu x'i de attığımız zaman a kare çarpı x olur. Eksi iki x olur. Zaten buradaki ifadeyi bir daha bize veriyor. Burada zaten yedi x'imiz vardı. Bu x'ler birbirini götürdüğü zaman yedi eşittir a kare eksi iki olur. Eksi ikiyi şu tarafa artı iki diye atalım. yedi artı iki eşittir a kare. Yani buradan dokuz eşittir a kare. A dediğimiz şey ya artı üçtür ya da eksi üçtür. Bizden pozitif a değerini sorduğu için sorumuzun cevabı artı üçtür arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem ne peki? Ax artı b'ye eşittir c ise bu birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem arkadaşlar. Derecelerini zaten x'in üzerindeki katsayı bir, y'nin üzerindeki katsayı bir. Bilinmeyenler de x ve y'dir arkadaşlar. A, B ve C bilinmeyenleri diye bir şey yok. Bunlar soruda zaten bize verilir, verilmek zorundadır. Ee, arkadaşlar bu iki tane denklem aslında doğru belirtiyor. Doğrunun denklemidir bunlar. Ee, bunları da gene üç şekilde inceliyoruz. Mesela ax artı b'ye eşittir c, dx artı e'ye eşittir f. Ee, iki tane denklemimiz olsun. A bölü D eşit değildir B bölü E ise, A bölü D eşit değildir B bölü E ise doğrular tek bir noktada kesişir. Mesela diyelim ki şu üstteki e, denklemimiz şöyle bir doğru olsun. Alttaki denklemimiz de şu şekil bir doğru olur ve bunlar tek bir noktada kesişir. Yani çözüm kümemizde sadece bir tane x değeri vardır, bir tane de y değeri vardır.
<clears throat> A bölü D eşittir B bölü E fakat bunlar C bölü F'ye eşit değilse doğrular paraleldir arkadaşlar. Paralel dediğimiz şey de budur. Bunlar herhangi bir yerde kesişmediği için çözüm kümesi boş kümedir. Bir sonraki sayfada zaten örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Peki A bölü D eşittir B bölü E, o da eşittir C bölü F ise mesela üçüncü incelememiz. Doğrular çakışıktır, çözüm kümesi sonsuzdur. Yani bu iki denklem de aslında birbirinin aynısıdır. Çakışık dediğimiz şey de arkadaşlar bu birincisi olsun D bir. D ikimiz de onunla eşdeğerdir. Anlamamız gereken şey bu. Örneğimize bakalım şimdi. İki tane denklem vermiş. Çözüm kümesini bize soruyor. Bir önceki sayfada ne demiştik? A bölü D eşit değildir B bölü E ise çözüm kümesi tek elemanlıdır. Doğrular bir noktada kesişir ve sadece bir x ve bir tane y değerimiz vardır. Yapalım şimdi, çözüm kümemiz neymiş bakalım arkadaşlar. Ee, X'i yok edip taraf tarafa toplayalım ki y değerini bulalım. Ondan sonra yerine koyma metoduyla x değerini bulmaya çalışalım. üç x var, altı x var. Arkadaşlar ben şu üst tarafı eksi iki ile çarp, e, çarptığım zaman x değerini yok ederim. Çarpalım arkadaşlar. Eksi altı x dağıtıyorum. Eksi dört y eşittir eksi on olur. Aşağıdakine dokunmadık zaten. altı x artı üç y eşittir dört olur. Ee, x'ler birbirini götürüyor. Taraf tarafa topladığımız zaman şuradan e, eksi dört y artı üç y daha eksi y eşittir e, eksi altı olur. Eksiler birbirini götürür. Y dediğimiz şey arkadaşlar altı çıkar. Y'yi bulduktan sonra iki denklemden herhangi birinde y'yi yerine yazalım ve x'i bulalım arkadaşlar. Şuna bakalım mesela. üç x artı iki y eşittir beş dediğimiz şey. X'i bilmiyoruz. Artı iki çarpı y'yi altı bulmuştuk. Eşittir beş. üç x artı on iki eşittir beş. on ikiyi karşı tarafa eksi diye atalım. üç x eşittir beş eksi on iki. üç x eşittir eksi yedi. X dediğimiz şey eksi yedi bölü üç olur. Neymiş çözüm kümemiz arkadaşlar? X dediğimiz şey eksi yedi bölü üç. Y dediğimiz şey de altı sorumuzun cevabı. Devam edelim. <clears throat> Bu örneğe bakalım. Ee, arkadaşlar ne demiştik? A bölü D eşittir B bölü E fakat bunlar C bölü F'ye eşit değilse çözüm kümemiz boş kümeydi. Doğrularımız paraleldi. Bir, yer, bir yerde kesişmedikleri için herhangi bir çözüm kümesi elde edemiyorduk. Bakalım şimdi. <clears throat> dört x artı iki eşittir üç demiş. iki x artı y eşittir beş demiş ve bizden çözüm kümesini istiyor. Ee, mesela yok etme yoluna gidelim. Bir önceki soruda yaptığımız gibi. Şunu eksi iki ile çarpalım. Tamam mı? Ve taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Üsttekine dokunmadık. Aynen yazıyoruz. dört x artı ikiye eşittir üç. Şunu eksi iki ile çarpmıştık. Hepsine dağıtıyorum. Eksi iki çarpı iki x eksi dört x eksi iki çarpı y eksi iki y eksi iki çarpı beş eksi on arkadaşlar. Ee, taraf tarafa toplayalım. X'ler birbirini götürür. Y'ler birbirini götürür. sıfır eşittir eksi yedi gibi saçma sapan bir şey çıkar. Böyle bir şey de mümkün olmadığı için çözüm kümemiz boş küme olur arkadaşlar. Devam edelim. Son örneğimize bakalım şimdi. <clears throat> Ne demiştik? A bölü D eşittir B bölü E eşittir C bölü F çözüm kümesi sonsuzdur demiştik. Doğrular çakışıktır. Yani ikisi de aslına bakarsanız aynı doğrudur. Yani biri ya e, bir sayıyla sadeleşmiştir ya da çarpılmıştır, büyütülmüştür. Zaten baktığımız zaman da arkadaşlar x üç x, üç y dokuz y, beş on beş. Bakalım bu şartı sağlıyor mu? X'in önündeki katsayı bir, X'in önündeki katsayı üç eşittir. Y'nin önündeki katsayı üç, Y'nin önündeki katsayı dokuz, o da eşittir. beş bölü on beş. bir bölü üç, bunu sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü üç. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü üç. <clears throat> Bunlar aslına bakarsanız aynı denklemler. Sadece e, bu birinci denklemi üç ile çarpmış ve ikinci denklemi elde etmiş. O yüzden çözüm kümesi e, arkadaşlar sonsuzdur. E, denklemler konusunda şimdilik bu, bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.